Deniz, hadi yarış başlıyor. Bir, iki, üç, başlayın.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round
Ne oldu Deniz arabana?
through the town.
Deniz, hadi balonları patlatalım mı?
Evet.
Hadi o zaman patlat bakalım.
Süper patlama dedi.
Oo, çok seri patlattın Deniz. Oo, aferin sana. Hadi oğlum, hadi. Hadi yakala arabanı. Hadi yakala. Kaçıyor araba, yakala. Çok hızlı gidiyor Deniz. Aa, yakaladın.
The bus. Yeah! The wheels on the bus. Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep.
Deniz, arabalarını dizmişsin. Hadi al bakalım şimdi tırını. Otoparkımızdan kaydır. Evet, tırımız geldi.
Bir de bunu tercih edeceğim anne.
Tamam, şimdi de mor arabamız geliyor.
Up and down, all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah!
The wheels on the bus. Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
Deniz, ilk oyuncağını bulduk. Hadi gel diğerlerini de bulalım. Hadi bul bakalım arabalarını. Neredeymiş bu arabalar? Evet, diğer arabamızı da bulduk. Motosiklet mi geliyor? Motosiklet. Evet. Hadi diğerlerini de bul bakalım. Oradan bir kamyon mu geliyor? Evet, kamyonumuzu da bulduk. Bir tane daha var Deniz. Evet, kırmızı arabamızı da bulduk. Teşekkür ederim anneciğim.